Oo, bu hareket güzeldi. Çekilebiliriz. Hepimiz çekilebiliriz değil mi? Çekilebilir miyiz efendim?
Size kalmış.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsim?
Mesut Can Tomay.
Mesut nereden geliyorsun?
İstanbul'dan geliyorum ama Karslıyım.
Oo. Yani benim toprağımsın sen.
Yani.
Ne demek yani ya?
Öyle.
Çok mu önemsiz bu?
Yo.
Peki.
Bu ellerinle mi konuşursun hep sen?
Yani biraz heyecan var.
Mesut bu akşam ne yapacaksın?
Bu akşam taklit yapacağım.
Taklit. Güven.
E bu yaşta taklit alkış yok mu?
Sen mesela annenle babanla aran iyi midir?
Evet.
Ne deseler yapar mısın?
Yani.
Ben de öyle diyecektim zaten.
Duruma göre.
Biraz yani havan var. Peki kendine güven güzel bir şeydir. Seni bekliyoruz Mesut.
<clears throat> İsterseniz bir Bülent Ersoy alalım.
Bülent Ersoy mu?
Tabii.
Alalım dedi zaten.
Alalım. Eyvallah abi.
Hadi alalım.
Efendim. Maktul Ennabi. İhtişam. Bütün yarışmacılarımıza raks ederim bu duyguyu anam. Şaktül Arap mekanımız olsun. Coşalım eğlenelim dünya güzellerim. Çocuğum rahat. Tamam tamam. Orhan, sen niye susuyorsun çocuğum? Konuşsana. Delikanlının harman olduğu yerde atlar sahipleri için kişnenmiş. Ayşem, Ayşem. Ben çok beğendim. O zaman bir de tiyatro üstadı Yılmaz Erdoğan alalım. Şimdi çocuklar gerçekten çok güzel bir hareket yaptınız. Ama o tekstler görmese çok da... Siz gördünüz mü? Tamam sadece ben görmüşüm. Ulan yeğenim de olmasa teyzemin oğlu ha. Teyzemin oğlu çok güzel skeç yazılırken yanında durabiliyor. Neyse o zaman seyircilerimize soralım. CSK diyenler. O zaman SSK diyenler. OGS diyenler. Neydi o? Ha, KGS diyenler. Espri yaptım ha. <laughs> Bir de Erman Toroğlu Ahmet Çakar.
Bakın beyler. Dünya üzerinde 1600 tane yarışma programı, 1600'ün üstünde sunucusu var. Ama benim kadar triptronik, artistik, karizmatik bir sunucu yok. Bakın beyler, delikanlı adam yalan söylemez. Peki Erman, sen ne diyeceksin? Şimdi hocam, benim bildiğim tek şey futbol. Peki Erman, bu haftanın birincisi kim? Şimdi hocam, bu anlamalara göre Trabzonspor. Bakın beyler, bana kafadan öp... Beyler bana kafadan öpledik yorumlarla gelmeyin. Trabzonspor haftanın birincisi değil, gönüllerin birincisi. Son olarak bir de Nihat Doğan olalım. Sevgili seyirciler, bakın benim burada böyle durduğuma siz bakmayın. Geçenlerde başıma çok ama çok üzücü bir olay geldi. Dün annemle babamın düğün kasetini izlerken benim olmadığımı fark ettim. Galiba ben evlatlıyım.
<laughs> Çok güzel.
Programı kapatmadan önce son bir şey söylemek istiyorum. Arkamdan atıp tutanlara gelsin bu. Gün doğmadan Nihat doğar.
Sahnede duruşun bile bence etkili. Komik. Sadece taklit yapmasan da bu iş sana yakışıyor gibi geliyor bana ve sanıyorum gidişatında da yıllar geçtikçe de bunun üzerinde yoğunlaşacaksın gibi bir his var içimde.
Son.
Sana da yakışacak gibi geliyor. Ben açıkçası sesinin sadece yaşından dolayı bazı taklitlere oturmadığını düşünüyorum ama tonlamalarda ve hani genizden gelen sesinde mutlaka onu da başaracağını ben hissediyorum, hissettim burada.
Biraz oturmamış olabilir.
Onun için beğendim.
Oylamaya geçelim o zaman. Mesut, ben senin zamana ihtiyacın olduğunu düşünüyorum. İleride çok iyi olacağını düşünüyorum. Üzülerek hayır diyorum.
Bir dakika, tamam, o zaman şunu sorayım. Beni yarı finalde görmek isteyenler bir alkışlasın. Alkışla. İstemeyenler alkışlasın.
Bırak arkadaş ya. Neyse tamam artık ne olacaksa olsun.
Sen 12 yaşında mıydın?
Evet.
Tamam. Ben evet diyorum.
Şu son 30 saniyedeki tavırların inşallah değişir.
İnanın değişecek.
Değişecek mi? Söz mü?
Söz.
Evet diyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
İki evetle uğurluyoruz seni. Hoşça kal.
Sağ olun.